Expert Para kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Piyasa dün özellikle Bitcoin bir anda sert bir yükseliş yaptı ve akabinde de arkadaşlar sert bir düşüş yaptı. Bildiğiniz gibi Bitcoin'in dominansını takip ediyorduk ve dominansta ciddi bir artış oldu arkadaşlar. Yani ciddi miktarda bir Bitcoin alımı yaptı balinalar ve akabinde de arkadaşlar akşam üstüne doğru ciddi manada bir satış gerçekleştirerek üstten alanların arkadaşlar fiyatlarını aşağıya çektiler ve balinalar yine kar etmiş oldu arkadaşlar baktığımız zaman. Fed'in başkanının konuşmalarında etkisi var mı düşünen birçok arkadaşımız olabilir. Bunların hepsini isterseniz sizlerle beraber videomuzda inceleyelim. Aynı zamanda arkadaşlar bugünkü videomuzda sizlerle beraber ilk yüz coin'de önemli gelişmesi olan coin'leri inceleyeceğiz. Ve arkadaşlar daha önce de kanalımızda yer verdiğimiz Bitcoin'in detaylı bir analizini yapacağız. Birçok kişi bunu bekliyordu arkadaşlar. Hepsine videomuzda yer vereceğiz. Hepinize iyi seyirler dilerim. Hızlıca videomuza başlıyoruz. Arkadaşlar Bitcoin'de baktığımız zaman dün özellikle çok ciddi manada bir yükseliş gerçekleştirdi. Hemen şuradan bir günlük mumlarımızı alalım arkadaşlar ve detaylı olarak bakalım. Dün arkadaşlar Bitcoin yirmi bin üç yüz seksen beş dolara kadar yükseliş göstermişti ve kapanışı on dokuz bin sıfır yetmiş dokuz dolardan gerçekleştirdi. Yani bin üç yüz dolarlık kapanış vaktine kadar bir düşüş gerçekleştirdi. Bitcoin'de arkadaşlar bunun sebebini de az sonra sizlerle beraber inceleyeceğiz. Bugün baktığımızda da güncel fiyatın on sekiz bin yedi yüz on beş dolar seviyelerinde olduğunu görüyoruz. Bildiğiniz gibi on dokuz bin sekiz yüz altmış beş dolar bizim destek noktamızdı. Bu şu anda bizler için direnç noktası olarak vazife görüyor arkadaşlar. Ve dün bu direncin üzerine çıkmıştık. Bugün tekrardan altına indik. Hemen arkadaşlar Bollinger bandıyla baktığımızda Bollinger'de aslında dün orta banda kadar çıktığımızı gözlemliyoruz. Fakat bugün arkadaşlar Bollinger'in orta bandı ve alt bandının arasında bir günlükte bulunduğumuzu gözlemliyoruz. Aslında dün Bitcoin'de bütün göstergeler arkadaşlar yükseliş göstergesiydi. İndikatörlerden incelediklerimden süper trend, daha sonrasında arkadaşlar stok R S I hepsi zirve noktasına çıkmıştı ve Bitcoin'in dün bir düzeltme yapabileceğini de bekliyordum. Çünkü çok sert bir yükseliş olmuştu. Piyasada bildiğiniz gibi biraz daha stabil yükselişler daha kararlı yükselişlerdir. Fakat arkadaşlar piyasadaki çok sert yükselişlerin inişi de aynı derecede sert olur. Bildiğiniz gibi piyasada vadeli işlemlerle uğraşan da ciddi bir kitle var. Long işlem açan ve short işlem açan. Dün arkadaşlar short işlem açanları ilk başta fiyatı yükselterek bir patlattılar. Daha sonra da long işlem açanları fiyatı aşağıya düşürerek arkadaşlar likidite ettiklerini gözlemliyoruz. Bitcoin'de dediğim gibi arkadaşlar şu anda her şey stabil şekilde gidiyor. Özellikle Ekim ayındaki Amerikan enflasyon verileri açıklanana kadar ve beklentiler dahilinde çıkana kadar fiyatların bu aralıklarda gitmesini bekliyorum arkadaşlar. Çünkü bildiğiniz gibi Fed'in faiz kararının kaç baz puanı olacağı Amerika'nın enflasyon verilerine bağlı. Bunun için de önümüzde iki üç haftalık bir süreç kaldı arkadaşlar. Bunu beklememiz gerekiyor. Bu gerçekleşene kadar arkadaşlar şu anda piyasanın bizlere ne yükselişinde ne düşüşünde ciddi manada verilerden yararlanamadığımızı sizlere söyleyebilirim. Arkadaşlar hemen Ethereum'da da baktığımızda bin dört yüz yirmi iki dolarda direnci, dokuz yüz seksen bir dolarda destek noktası vardı ve şu anda bin iki yüz seksen dolarda Bitcoin'e göre biraz daha güzel tutunabildiğini gözlemliyoruz. Özellikle Bitcoin'de arkadaşlar dün ciddi manada alım geldiğini işlem hacminin artmasından ve dominansın artmasından anlamıştık. Baktığımız zaman arkadaşlar dominans dün yüzde kırk bir nokta otuz yediye kadar yükseldi. Yani çok ciddi manada bir yükselişe imza atmıştı ve akabinde arkadaşlar çok sert bir dominans düşüşü geldi. Yani buradan ne çıkartıyoruz? Ciddi manada bir Bitcoin satışı oldu piyasada arkadaşlar. İlk başta Bitcoin alımı, daha sonrasında Bitcoin satışının gerçekleştiğini gözlemleyebiliyoruz. Altcoin market cap'te beş yüz yirmi milyar dolara kadar geriledi. Aslında düne göre baktığımızda otuz milyar dolarlık bir parayı sildiğini gözlemliyoruz. Piyasa yine ekstra korku seviyesinde. Coin üç yüz altmışta da komple piyasanın kırmızı olduğunu gözlemliyoruz. Arkadaşlar şimdi sizlerle beraber isterseniz CoinMarketCal sitesinde ilk yüz coin'in önemli gelişmelerini inceleyeceğiz. İlk yüz coin'de hangi coin'lerde önemli gelişmeler var? Bunları sizlerle beraber bir inceleyelim. Buradan CoinMarketCal sitesini kontrol ettiğimde arkadaşlar birinci olarak Mina Coin'de ciddi bir hareketlilik olduğunu gözlemliyoruz. Buradan baktığımızda Z K Apps oluşturucu programı, üçüncü taraf Mina korumalı kullanımı, daha sonrasında yerel olmayan token desteği, Z K Apps programlanabilirliği gibi arkadaşlar, konsensus olmayan düğümleme gibi gördüğünüz gibi arkadaşlar birçok gelişme olduğunu gözlemliyoruz. Mina Coin'de de bu gelişmeler fiyatlara yansıdı mı? Şu anda hala yansımadığını görüyoruz. sıfır nokta elli sekiz dolarda arkadaşlar Mina Coin. Bildiğiniz gibi tüm zamanlar zirvesini kontrol ettiğimizde de beş dolar arkadaşlar altı dolar seviyelerini gören bir coin'di. Şu anda sıfır nokta elli sekiz dolar seviyelerinde seyrediyor. Mina'nın bu gelişmelerinin de otuz Eylül tarihinden önce gerçekleşeceğini arkadaşlar gözlemliyoruz buradan. Ve bir diğer coin'e geçtiğimizde de arkadaşlar E O S'ta da önemli gelişmeler var. İşte E V M ürün paketi, E V M lansmanı gibi, ölçeklenebilirlik gibi arkadaşlar birçok gelişme olduğunu E O S'ta da gözlemliyoruz. E O S'ta arkadaşlar ikinci coin'imiz önemli gelişmeleri olan bu ay içerisinde ve fiyat şu anda bir nokta on iki dolar seviyesinde. Tüm zamanlar zirvesinde E O S bildiğiniz gibi eski bir coin ve yirmi bir dolara kadar yükselen bir coin'den bahsediyoruz. Gördüğünüz gibi E O S'tan ilgili de arkadaşlar birçok gelişme otuz Eylül iki bin yirmi iki tarihinden önce gerçekleşeceğini görüyoruz. İşte arkadaşlar Verim portalı gibi, daha sonrasında kurtarma portalı gibi birçok gelişmenin olduğunu gözlemliyoruz. Bunların detaylarını CoinMarketCal sitesinden de inceleyebilirsiniz. Ve üçüncü coin olarak da en çok gelişmesi olan Elrond Gold var arkadaşlar. Elrond Gold'un N F T pazar yeri lansmanı gerçekleşecek otuz Eylül'den önce. iki bin yirmi ikinin üçüncü çeyreğinde Elrond'un arkadaşlar iki sıfıra geçeceğini gözlemliyoruz. D A O için çoklu imza gibi birçok gelişmesi olduğunu gözlemliyoruz. Elrond Gold'un da fiyatına baktığımızda şu anda kırk altı dolar seviyelerinde ve maksimum arzının kısıtlı olduğunu gözlemliyoruz arkadaşlar. Maksimum arzına baktığımızda otuz bir milyon dört yüz on beş bin adet maksimum arzı olduğunu ve şu anda dolaşımda yirmi üç milyon adetinin bulunduğunu gözlemliyoruz. Yine piyasada arkadaşlar otuz Eylül'den önce önemli gelişmeler olan üçüncü coin'imiz de Elrond Gold arkadaşlar ve dördüncü coin'imize de baktığımızda yine birçoğunuzun dikkatini çekeceği gibi arkadaşlar Kava on birin lansmanı var. Kava'da dördüncü coin'imiz arkadaşlar. Buradan üçüncü sayfayı kontrol ettiğimizde Kava'nın yine birçok gelişmesi olduğunu, Mint Token Launch gibi, daha sonrasında B T C Native Bridge Launch gibi arkadaşlar birçok gelişmesi olduğunu gözlemliyoruz. Elrond Gold'un aynı zamanda gelişmeleri burada da devam ediyor. otuz bir Mart'tan önce, otuz bir Aralık'tan önce yine birçok gelişmesinin olduğunu Elrond Gold'un da gözlemleyebiliyoruz. Yine gerek Mina'nın da arkadaşlar otuz bir Aralık'tan önce farklı aktivitelerinin de olduğunu gözlemleyebiliyoruz. Yani arkadaşlar dediğim gibi otuz Eylül'den önce önemli gelişmeler olan coinlere baktığımızda birincisi Mina, ikincisi E O S, üçüncüsü Elrond Gold ve dördüncüsünün de Kava olduğunu gözlemliyoruz. Bakalım fiyatlara ne aşamada yansıyacak arkadaşlar bu gelişmeler. Bunların hepsini takip edeceğiz sizlerle beraber. Aynı zamanda arkadaşlar CoinMarketCal'da bugün dikkatimi çeken Bitci borsasının Bitci token'ın arkadaşlar otuz Eylül'den önce Huobi Global'de listeleneceğini birçok kişi biliyordu. Daha önce de arkadaşlar Gate nokta i o borsasında listelenmişti bildiğiniz gibi. Yani birçok borsaya girmeye devam ediyorlar. Bitmart'ta listelendiler, Bitget'te listelendiler. Kendi borsalarında listelediler bildiğiniz gibi. Birçok borsaya girmeye devam ediyorlar. Bitci Coin'de de yatırımı olan birçok arkadaşımız var. Bildiğiniz gibi arkadaşlar kanalımızda daha önce Bitci token'ı verdiğimizde sıfır nokta sıfır iki Türk Lirası seviyelerindeydi. Yani bir nevi çok çok dip seviyelerdeydi. Piyasa bu kadar düşmesine rağmen Bitci token'ı tutanlar, o zamanki videomuzdan alanların hala kârda olduğunu sizlere söyleyebilirim. Ve piyasa düşmesine rağmen arkadaşlar Bitci token'da özellikle borsa listelemeleriyle beraber on üç Eylül'den beridir kararlı bir yükseliş olduğunu gözlemliyoruz. Şu anda güncel fiyat sıfır nokta on dokuz yirmi Türk Lirası seviyelerinde. Bitci Coin'in arkadaşlar önemli gelişmelerine baktığımızda da Huobi Global borsasında listeleniyorlar ve arkadaşlar bir Ocak'tan önce de dokuz milyar adet token'ın yakılacağını da Bitci borsasında görüyoruz. Yani Bitci token arkadaşlar adet azalta azalta devam edecek ve bu adet azaltma bildiğiniz gibi arkadaşlar yıllar içerisinde hızlanacak ve en sonunda da arkadaşlar yirmi milyar adet, yirmi bir milyar adet seviyelerine kadar ineceğini daha önce sizlere Twitter sayfamızdan da duyurmuştum. Şu anda maksimum arzı yüz milyar adet. Bu maksimum arz biraz fazlaydı arkadaşlar ve coin yakarak şu anda bu maksimum arzı ciddi manada azaltıyorlar. Zaten Twitter sayfasından da kontrol ettiğimizde arkadaşlar burada ciddi manada coin yakımları olduğunu gözlemliyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Ağustos ayında Bitci Market'te işlem ücretleri yakıldı. bir milyon beş yüz altmış bin adet. Daha sonrasında Ağustos ayı boyunca arkadaşlar işlem ücretlerinin yakıldığını, yirmi dokuz milyon adetin yakıldığını gözlemliyoruz.
Bitci borsasında arkadaşlar aynı zamanda yeni bir kampanya başladı. Bu kampanyayı da sizlere duyurmak istiyorum. Bu dediğim gibi arkadaşlar sponsorsuz bir video. Yani Bitci'nin sadece gelişmelerini söylüyorum sizlere. Çünkü elinde Bitci coin bulunan da ciddi bir arkadaş kitlemiz var. Bitci borsasında üyeliği olmayan arkadaşlarımız da var. Onlar için de bu kampanyayı duyurmak istedim sadece. Yeni üyelere iki bin T L'ye kadar ödül kazandıran kampanyası başladı arkadaşlar Bitci borsasının ve şartlarını da şu şekilde söyleyebilirim sizlere. Kampanyaya katılmak için Bitci nokta com'a üye oluyorsunuz. Videomuzun açıklama kısmında linki var arkadaşlar. Oradan üye olabilirsiniz. Oradan üye olursanız kanalımıza da destek olmuş oluyorsunuz. Hesap onay işlemlerini tamamlıyorsunuz. Yani K Y C doğrulamasını tamamlıyorsunuz ve alım satım işlemlerine başlıyorsunuz arkadaşlar. bin Türk lirası gibi bir alım satım gerçekleştirdiğinizde, yani mesela diyelim ki borsaya beş yüz Türk lirası yatırdınız. Bir coin aldınız, sattınız. Bu bin Türk lirası yapıyor zaten. Yani işlem hacmi yaratmanız yeterli oluyor ve iki bin Türk lirasına kadar ödül kazanıyorsunuz. Tabii ki bunun belirli kademeleri var. Yani tek seferde iki bin Türk lirası kazanmıyorsunuz. İşte bin Türk lirası tutarında işlem yaptığınızda arkadaşlar, mesela şöyle söyleyeyim sizlere, yüz altmış Türk lirası veriyor. Daha sonrasında iki bin Türk lirası işlem yaptığınızda arkadaşlar sizlere üç yüz Türk lirası veriyor gibi. Yani toplamı iki bin Türk lirasına geliyor ve bu kampanyanın şartlarına da Bitci nokta com'un Twitter sayfasından da ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Twitter sayfasında tüm detayları sizlerle paylaşıyorlar. Fakat borsada üyeliğiniz bulunmuyorsa videomuzun açıklama kısmından üye olabilirsiniz ve Bitci token'a da yatırım yaparsanız arkadaşlar burada yukarıda borsada kazan kısmında staking var. Buradan Bitci coinlerinizi de otuz gün, altmış gün, doksan gün, yüz seksen gün stake yapabilirsiniz. Minimum stake miktarının da bin Bitci coin olduğunu sizlere söyleyebilirim. bin Bitci coin'de şu anda arkadaşlar iki yüz Türk lirası gibi bir tutar yapıyor. Yani güncel fiyattan baktığımızda bu dolar bazında değil arkadaşlar. Şu andaki fiyat Türk lirası bazında borsada ve sıfır nokta on dokuz yirmi altı Türk lirası seviyelerinden işlem gördüğünü görüyorsunuz. Yani bir Türk lirası seviyesinin altında bildiğiniz gibi Brezilya'da da borsa açmışlardı ve şu anda da taraftar token anlaşmalarıyla da devam ediyorlar. Dediğim gibi tüm gelişmelerini arkadaşlar Bitci'nin borsasından inceleyebilirsiniz. Burada üye ol, iki bin T L değerinde ödül kazan diye de kampanyanın detaylarını paylaşıyorlar. bir Eylül itibariyle üye olan ilk otuz bin kişiye iki bin T L'ye kadar ödül verilecek. Huobi borsasında listeleme geliyor. Alfa Capital'le bir ortaklık yapıldı. Gate nokta i o'da listeleme yapıldı. Dediğim gibi arkadaşlar Kripto Coin'de yakım kampanyası başlıyor. Yani bu gelişmeleri de buradan takip edebilirsiniz. Bildiğiniz gibi Brezilya Milli Futbol Takımı, İspanya Milli Futbol Takımı, Türkiye Basketbol Federasyonu gibi, Rangers Futbol Kulübü gibi birçok futbol kulübünün ve Bitci Racing gibi arkadaşlar yarış kulüplerinin de dediğim gibi Bitci Token'a destek verdiğini unutmayın. Yani arkadaşlar dediğim gibi bu sponsorsuz bir içerik. Sadece elinde Bitci Coin olan arkadaşlarımız ve Bitci borsasında üyeliği olmayan arkadaşlarımız için bu kampanyadan sizlere haberdar etmek istedim. Ve CoinMarketCal sitesinde de arkadaşlar zaten en üst kısımda baktığımızda trending olan, yani yirmi dört saat içerisinde en trend konuda da Bitci Coin'in arkadaşlar Huobi Global'de otuz Eylül'den önce listeleneceğinin de konu edildiğini söyleyebilirim.
Aynı zamanda şu anda arkadaşlar Bitci Coin'in yer aldığı borsalarda söyleyecek olursam Gate nokta i o borsası gibi, Bittrex borsası gibi, M X C gibi arkadaşlar büyük borsalarda listeliler. Bitci'nin yine kendi borsasında listeli, Bitmart'ta listeli, Bitget'te listeli, Probit'te listeli, Big One'da listeli. Yani dediğim gibi kendi borsasından almak biraz daha sağlam olacaktır. Videomuzun açıklama kısmında üyelik linki bulunacak. Buradan da üyeliği olmayan arkadaşlarımız üyelik işlemlerini gerçekleştirebilirler. Arkadaşlar bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Dediğim gibi arkadaşlar bu sponsorsuz bir videoydu. Sadece elinde Bitci Coin olan ve Bitci borsasında üyeliği olan olmayan arkadaşlarımız için bir değerlendirme yapmak istedim. Çünkü arkadaşlarımızın bazılarının elinde ciddi manada Bitci Coin var ve videolarımızın yorumlarında da birçok yorum alıyorum arkadaşlar. Bitci Coin ne olacak, nasıl ilerleyecek diye. Arkadaşlar bu şekilde borsa listelemeleri geldikçe ve yakım işlemleri devam ettikçe Bitci Coin'in de zamanla değerleneceğini sizlere rahatlıkla söyleyebilirim. Bunun için arkadaşlar kenarda belli bir miktarda kendinizi üzmeyecek miktarlarla borsaya üye olup bu coin'den alıp kenara atabilirsiniz. Yatırım tavsiyesi olmamakla beraber tamamen kendi özgür iradenizde arkadaşlar. Yarın bir gün adet yakımları tamamlandığında, yani bundan bir iki sene sonrasında fiyatta ciddi manada bir artış gelirse borsa listelemeleriyle beraber üzülmemeniz için kendinizi üzmeyecek bir miktarla da yatırım yapabilirsiniz. Aynı zamanda bunu da arkadaşlar stake yapabilirsiniz. Yani gördüğünüz gibi iki yüz Türk lirası tutarında aldığınız Bitci Coin'i bile stake edebiliyorsunuz. Minimum stake tutarında bin Bitci Coin olduğunu sizlere söyleyebilirim. Arkadaşlar bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Kanalımıza hala abone değilseniz abone olursanız, videolarımızı beğenirseniz ve yorum yazarsanız çok sevinirim. Hepinize sevgilerimle, saygılarımla, sağlıkla kalın, hoşça kalın, bol kazançlar dilerim.